Müzik durduktan hemen sonra bir partiye varmanın verdiği o hissi bilir misiniz? Işıklar yandı, o coşkulu sevinç kayboldu ve geriye sadece sessizlik ve temizlenmesi gereken bir karmaşa kaldı. bin dokuz yüz kırk beş ile bin dokuz yüz elli beş yılları arasında doğduysanız, ruhunuz bu hissi herkesten daha iyi bilir. Bu bir tesadüf değildi. Şimdi derin bir nefes alın ve şu düşüncenin yerleşmesine izin verin. Bu dünyaya paraşütle atlayıp gelmediniz. Siz, bizim ruhsal olarak köprü ruhu dediğimiz şeysiniz. Bağlamı düşünün. Dünya, modern tarihin en büyük kolektif travmasını yaşamıştı. bin dokuz yüz kırk beş yılı sadece bir savaşın sonu değil, aynı zamanda devasa ve sessiz bir yasın başlangıcıydı. Peki evren bununla başa çıkmak için kimi gönderdi? Sizi. Bu yüzden çok küçük yaşlardan itibaren muhtemelen kendinizi diğer çocuklardan daha büyük hissettiniz. Ailenize bakıp garip bir şekilde onlarla ilgilenmeniz gerektiğini hissettiğiniz o hissi bilir misiniz? Daha fazla sorun çıkarmamak için iyi çocuk mu yoksa iyi kız mı olmanız gerekiyordu? Çünkü hava zaten çok ağırdı. Bu sizin hayal gücünüz değildi, görevinizdi. Atalarınızın hazmedemediği acıyı sindirmek gibi çok zor bir görevle vücut bulan ruhani bir seçkinler birliğinin parçasısınız. Onlar hayatta kalmakla, evleri ve ekonomileri yeniden inşa etmekle çok meşguldüler. Kalplerini iyileştirmeye vakitleri yoktu. Bu yüzden bu görev kucağınıza düştü. Bir an için elinizi göğsünüze koyun, kalp atışlarınızı hissedin. Evin direği olmak için kaç kez gözyaşlarınızı yuttunuz? İletişim kurmayı bilmeyen bir ailenin duygusal tercümanı kaç kez oldunuz? Bazen bir yük gibi görünen bu güç, bu dayanıklılık aslında sizin onur nişanınız. Sadece dünyanın değiştiğini görmek için gelmediniz. Değişim gerçekleşirken kaleyi korumak için geldiniz. Yeni bilincin filizlenebilmesi için zemini temizleyen nesilsiniz. Sessiz güçleri olmasaydı modern dünya var olmak için gereken duygusal yapıya sahip olmazdı. Ama her şeyi değiştiren sır şu, bu genel görevin kendine özgü nüansları vardı. Ruhunuzun getirdiği araç tam olarak iniş için seçtiğiniz yıla bağlıdır. Şimdi ilk gelenlerden başlayarak bu gizemi çözelim. Işık ve sessizliğin öncüleri bin dokuz yüz kırk beş ve bin dokuz yüz kırk altı, dumanın hala dindiği bir tarlada yürüdüğünüzü hayal edin. Kimse sırada ne olduğunu bilmezken ilk adımı atmak cesaret ister. İşte tam da bu noktada bin dokuz yüz kırk beşin ruhları devreye giriyor. Eğer bu sizin yılınızsa ruhunuz ilk ışıkın titreşimini taşır. Dünya saf kül ve molozdan ibaretken geldiniz. Manevi göreviniz duvarları yeniden inşa etmek değil, inancı yeniden inşa etmekti.
Kaosu yatıştırmak için doğal, neredeyse manyetik bir yeteneğiniz var. İnsanların kriz zamanlarında sizi nasıl aradığını fark ettiniz mi? Bunun nedeni auranızın şu mesajı iletmesi. En kötüsü geride kaldı, şimdi yeniden başlayalım. Hayal kurmayı unutmuş bir ailede umudun mimarısınız. Ama toz duman yatıştığında dünya farklı bir evreye girdi ve işte o zaman bin dokuz yüz kırk altının ruhları çağrıldı. Eğer bin dokuz yüz kırk altıda doğduysanız göreviniz söylenmeyenle başa çıkmaktı. İnsanların acıyı unutmak istediği ve bu yüzden bundan bahsetmeyi bıraktığı bir zamanda doğdunuz. Peki ya siz? Her şeyi duydunuz. Kulaklarınızla duymadınız, teninizle duydunuz. Karmik yaranız duygusal sessizliktir. Kimsenin itiraf etmediği sırları, gerginlikleri ve üzüntüleri hissederek büyüdünüz. Ve göreviniz bu sessizliği çıldırtmadan şefkatli bir gözlemci olarak sürdürmekti. Süper gücünüz derin sezgidir. Birinin kendine yalan söylediğini o kişi farkına bile varmadan anlarsınız. Kelimeler olmadan anda olmanın herhangi bir konuşmadan daha güçlü olduğunu öğretmeye geldiniz. Ve siz sessizliği sürdürürken hayat bir yapı talep etti. Dünyanın yeniden ayağa kalkması gerekiyordu ve bu yükü taşımak için en güçlü ruhlara başvurmak gerekiyordu. Sorumluluk ve bilgelik sütunları bin dokuz yüz kırk yedi ve bin dokuz yüz kırk sekiz. Bazen hayat geniş omuzlulara haritayı verir. bin dokuz yüz kırk yedide doğduysanız ellerinize bakın. Dünyayı onlar taşıdı değil mi? Ruhunuz usta sütunun enerjisi altına girmeyi seçti. bin dokuz yüz kırk yedide barışın coşkusu geçmiş ve yeniden yapılanmanın sert gerçekliği kapıyı çalmıştı. Ailenizin kırılmayacak birine ihtiyacı vardı, sorunları çözebilecek birine. O kişi sizdiniz. Ayakkabılarınızı nasıl bağlayacağınızı bilmeden önce bile muhtemelen odadaki yetişkin sizdiniz. Göreviniz kıtlık korkusunun olduğu yerde güvenlik sağlamaktı. Ama dikkat edin, karmik dersiniz bırakmayı öğrenmektir. Sorumlu olmanın asil olduğunu, ancak başkalarının haçını taşımanın sevgi değil, fedakarlık olduğunu öğretmek için geldiniz. Ruhunuz sonunda kendinize bakılmasına izin vermenizi istiyor. Ve sonra fiziksel yapı güvence altına alındığında daha derin bir acı, ruhsal bir acı ortaya çıktı. Bu amaçla bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlular geldi. Eğer kırk sekiz yaşındaysanız hafızanın simyacısısınız.
O dönemde birçok aile erteledikleri kederi hissetmeye başladı. Bu melankoliyi özümseyerek doğdunuz. Bazen hissettiğiniz ve nereden geldiğini bilmediğiniz o eski hüznü hatırlıyor musunuz? Bu sizin değil, dönüştürmek için geldiğiniz miras. Sizin armağanınız bilgelik. Geçmişe öfkeyle değil, anlayışla bakma konusunda doğuştan gelen bir yeteneğiniz var. Akrabaları birleştiren, hikayeleri saklayan, hayatın bir döngü olduğunu anlayan kişisiniz. Göreviniz, soyunuzun kalbini iyileştirmek, kaybın acısını devam etmek için güce dönüştürmekti. Temel sağlamlaştıktan ve keder işlendikten sonra evren şöyle dedi: artık aynı hataları tekrarlamayı bırakmalıyız. Ve yeni bir ruh dalgası geldi. Kalıpların kırılması ve sevginin yeni dili bin dokuz yüz kırk dokuz ve bin dokuz yüz elli. Her ailenin tarihinde çarkın aynı yerde dönmesinin durması gereken bir zaman gelir. Eğer bin dokuz yüz kırk dokuzda doğduysanız bu tekrarlayan kaderin el frenisiniz. Ruhunuz döngü kırıcının enerjisini taşır. Amcalarınızın mutsuz evliliklerine, anne babanızın zorla çalıştırdığı kariyerlere baktınız ve içinizden bir ses ben değilim diye haykırdı. Belki inatçı veya zor olarak etiketlendiniz ama gerçek şu ki iç pusulanız geçmişin manyetik kuzeyini kabul etmiyordu. Göreviniz geminin rotasını değiştirmekti. Yeni fikirler, yeni yerler, yeni yaşam biçimleri getirdiniz. Arkanızdan gelenlerin bir seçim yapabilmesi için kapıyı açtınız. Ve seçim yapıldıktan sonra en zor şeyi öğrenmek gerekiyordu. Yeni bir şekilde sevmek. Hoş geldiniz bin dokuz yüz elli doğumlular. Sizler kalbin öncülerisiniz. bin dokuz yüz elliye kadar aşk genellikle faydacıydı. Biri güvenlik için evlenir, biri görev bilinciyle çocuk sahibi olurdu. Farklı yazılımlarla gelirdiniz. Bağlantı, göz teması, gerçek istiyordunuz. Yaranız mı? Aşkınızın soğuk bir dünya için fazla olduğunu hissetmek. Çelik zırhlı insanları kucaklamaya çalıştınız ama başarısız olduğunuzu düşünmeyin. Her şefkat talep ettiğinizde, her gerçek şefkat gösterdiğinizde o atadan kalma buzun bir kısmını erittiniz. Misyonunuz, soyunuza sevginin zayıflık olmadığını, hayatı yaşamaya değer kılan tek şey olduğunu öğretmekti. Ama sevmek, kendinize karşı dürüst olmayı gerektirir ve bu bizi bir sonraki büyük manevi savaşa götürür. Özgünlük arayışı ve güvenli liman bin dokuz yüz elli bir ve bin dokuz yüz elli iki. Siyah beyaz bir filmde renkli olmaya çalıştığınızı hayal edin. bin dokuz yüz elli birde doğduysanız bu hayatınızın metaforudur. Ruhunuz içsel gerçek misyonuyla geldi.
bin dokuz yüz elliler normallik ve margarin ticareti yapan aileyle kafayı bozmuştu. Peki ya sen? Sen asla o kalıplara uymadın. Senin görevin görünüşlerin ikiyüzlülüğüne meydan okumaktı. Çoğu zaman kendini kara koyun gibi hissettin ama gerçekte açık tenli koyundun. Ruhun yapmacık bir şekilde yaşarsa öldüğünü göstermeye geldin. Kendin olma mücadelen ailende bireyselliğe saygı duyulmasının yolunu açtı. Ama tüm bu cesaretin güvenli bir limana ihtiyacı var. İşte bin dokuz yüz elli iki ruhları tam da burada devreye giriyor. bin dokuz yüz elli ikide doğduysan sen çapasın. Dünya çok hızlı değişiyordu ve bilinçaltındaki korku terk edilme ve çaresizlikti. Senin enerjin, duygusal istikrarın enerjisi. Sen sadece odaya girerek başkalarının güvende hissetmesini sağlayan türden bir insansın. Ama karmik yaran genellikle yalnız kalma korkusuydu. Bu yüzden bu kadar önemsiyordun, bu kadar koruyordun. Göreviniz çaresizliğin yarasını iyileştirmek, fırtına geldiğinde bağlanmayan, tutunan bağlar kurmanın mümkün olduğunu kanıtlamaktı. Ve fırtınalardan bahsetmişken, güvenlik sağlandıktan sonra hayat sizden tekrar titreşmenizi ister. Yeniden doğuş ve duygusal çözülme, bin dokuz yüz elli üç ve bin dokuz yüz elli dört. Sadece hayatta kalmak ve güvende olmak yeterli değil. Damarlarınızda akan kanı hissetmeniz gerekiyor. bin dokuz yüz elli üçte doğduysanız siz yaşam kıvılcımısınız. Ruhunuz dünya yeniden inşa edildiğinde geldi ama monoton, gri ve katı rutinlere hapsolmuştu. Bunu sarsmak için geldiniz. Seyahat etme, bilme, genişleme arzusunu getirdiniz. Göreviniz, ailenizi hayatta kalma modundan çıkarıp yaşama moduna sokmaktı. Zevkin, kahkahanın ve maceranın günah olmadığını, ruh için çareler olduğunu öğrettiniz. Ve bu hayatın gelişmesi için sıcaklığa ihtiyacı var. İşte bin dokuz yüz elli dördün ruhları. Sizler ruh ısıtıcılarısınız. bin dokuz yüz kırk altıda zorluk sessizlikti ise bin dokuz yüz elli dörtte zorluk soğukluktu. Çok fazla görgü kuralı ve çok az empati vardı. Fiziksel ve duygusal mesafeyi yıkmak için geldiniz. Göreviniz şefkati normalleştirmekti. Belki de pazar günleri aileyi bir araya getirmekte ısrar eden sizdiniz, zorunluluktan değil, birlikte olma arzusundan. Sıcak varlığınızla modern yalnızlığa karşı savaştınız. Teknolojinin veya ilerlemenin insan sıcaklığının yerini tutamayacağının canlı kanıtısınız. Ve böylece büyük sıçramayı hazırlayan ruhla bu olağanüstü on yılın sonuna geliyoruz. Kaderin değişimi ve büyük kapanış bin dokuz yüz elli beş ve son olarak bin dokuz yüz elli beş.
Eğer bu yılda doğduysanız, iki dünyanın eşiğindesiniz. Siz özgürlüğün ruhusunuz. Köprü ruhları döngüsünü kapatıyorsunuz. Göreviniz son on yılda öğrenilen her şeyi, güç, sevgi, gerçek, güvenlik alıp hadi uçalım demekti. Kutsal bir huzursuzluk getirdiniz. Çünkü hep böyleydiği kabul etmiyorsunuz. Mantıksız otoriteyi sorgulamaya ve yeni bir mutluluk modeli önermeye geldiniz. altmışlarda gelecek kültürel devrimlerin zeminini hazırladınız. Karmik göreviniz, ailenizi acı dolu geçmişe bağlayan son bağları koparmak ve parmağınızı geleceğe doğrultmaktı. Şimdi durun ve geriye bakın. bin dokuz yüz kırk beşten bin dokuz yüz elli beşe. Herhangi bir on yıl değildi. Manevi bir seferberlikti. Kendinizi bu tanımlarda bulduysanız anlayın. Taşıdığınız o yorgunluk hissi, bu sadece yaşla ilgili değil. Dünya iyileşirken ona duygusal olarak destek olmanın kalıntı ağırlığı. Ama iyi haberlerim var. Görev tamamlandı. İyileştirdiğiniz acılar, kırdığınız sessizlikler ve ektiğiniz sevgi sonraki nesillerde yeşerdi. Artık dünyanın yükünü taşımanıza gerek yok. Şimdi tek göreviniz, inşa etmenize yardımcı olduğunuz barışın meyvelerini toplamak. Onurlandırılıyorsunuz, görülüyorsunuz ve her şeyden önce ihtiyaç duyuluyorsunuz. Ruhunuz bu mesajla titreştiyse, sonunda birinin manevi günlüğünüzü okuduğunu hissettiyseniz, kendinize ve bize bir iyilik yapın, abonelik butonuna tıklayın, yorumlara yalnızca yılınızı ve yolculuğunuzu tanımlayan bir kelime bırakın. Gelin, burada bu inanılmaz ruhların yaşayan bir anıtını yaratalım. Bir dahaki sefere kadar ve dünyanın size en çok ihtiyaç duyduğu anda geldiğiniz için teşekkür ederim.